Merhaba der misin kameraya kedicik? Merhaba. <laughs> Eli elliyor kamerayı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayvan şaşırdı.
Evet, bugün bizim kedimizi videoya
Kedi. Kedi videosu yapıyoruz.
Yapma.
çekeceğiz. Kamerayı tutuyor kedi.
Versene Elif. Arkadaşlar baksanıza.
Güzel
Size, size, size uzatayım alın.
Tamam, ben ben kameranın içine yerleştirme kediyi, böyle görüyorum ben onu.
Ya.
Evet arkadaşlar, bizim bir tane kedimiz var.
Minnoş.
Bella.
Bella.
İsmi, ismi Bella. Çünkü biz İsveç'te yaşıyoruz.
Ya Bella Bella. Bella bulamaz.
Başka bir isim koymamızı istiyorsanız yorum, yorumlara yazın lütfen.
Merhaba.
Kedimize nasıl bir isim koyalım? Biz kedimizi aldığımızda eski sahibi ismini Bella koymuş.
Böyle
Biz de değiştirmedik.
Bak.
Evet. Kedimiz böyle. Şimdi kedimize Elif mama verelim mi?
Onu ben vereyim mi?
Evet ben
Bir, tamam, biraz sonra sen de verirsin.
ben vereceğim arkadaşlar.
Şöyle bir tane mamamız var.
Şöyle bakın. Evet.
Böyle bir sticks. Kedi buna bayılıyor, bayılıyor.
Evet. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bu bunu.
Ama ben de...
Evet.
Ben bir açayım bunu.
Şöyle bir tane çıkart oradan. Parça parça vereceksin.
Ay.
O, o çok büyük, o çok büyük. Heh, yere bırak yavrum kediyi.
Bebiş.
Bakın şimdi bu sticksler var ya, bayılıyor kedi bunlara.
Bir de sütlü mamalara.
Yere bırakma şimdi şeyini, halının. Şuraya gel. Biraz daha gel şuraya.
Yedi.
Oraya düşürüyor çünkü.
Gel bak burada.
Pis pis yemesin.
Şimdi ben vereceğim. Bunu ben.
Al Efe, ben de sana vereyim.
İlk defa bir kedi maması yiyor.
Bunu ikiye böl ama. İkiye böl bunu.
Ay düştü.
Şuraya ver. O şeyin üstüne bırakma.
Bırakmıyorum, hayvan kendi düşürüyor.
Ve bizim kedimiz mama yiyor.
Bir tane daha alayım mı?
Efe buraya getirsene.
Bir tane daha alayım dur.
Hah.
Ay.
Bitti mi?
Ay.
Evet. Sizi de çekeyim şöyle.
Yiyeceğim bak kokuyor.
Bebiş. Nasıl kokuyor bakayım?
Evet, biraz iğrenç kokuyor ama kediler çok seviyor onu.
Ee, <laughs> Söylemek istemiyorum ama anlamışsınızdır renginden.
Bunu da vereyim mi?
Ee.
Aynen.
Arkadaşlar ben...
Şeye kokuyor. <laughs> Söylemek istemiyorum. Ayıp çünkü. Kardeşim kap. Buraya bak.
Arkadaşlar şuna da çok bayılıyor bu arada şu.
On...
Oo.
Evet, bunu da çok seviyor.
Bak veriyorum şimdi ben ona bunu.
Yeter ama.
Hadi bir tane ver bakayım. Hatta şöyle yapalım biliyor musun? Bak şimdi. Dur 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 dur. Dur Efe, verme. Gel şimdi buraya. Bak şimdi şöyle yapalım.
Aa, orada da maması var. Doğru.
Evet, hangi mamayı sevecek bakalım. Efe gel bakayım şimdi.
Gel bakayım.
Hı hı.
Şöyle dur şimdi, dur. Burasını dökmüşsünüz sularını.
Ay suyunu düşürmüş hayvan.
Bakın şimdi şöyle yapalım.
Bir de o stickslerden, stickslerden koy.
Bir de stickslerden koyalım. Dur dur, kediyi al kızım.
Kedi sende dursun şimdi.
Bellacığım hayır Bella, hayır Bella.
Kameraya bak.
Aa!
Tamam, kedi sende dursun şimdi. Şöyle. Heh. Bırak bakayım şimdi hangisini sevecek. Bu normal maması.
Bu biraz sütlü. Bu da Sticks.
Evet.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Bu da dur, görmedi onları o. Gel kedicim. Heh. Islak ya orası, o yüzden. Evet, sticksleri sev.
Ha.
Aa dur.
Sticks.
Diğer mamayı da sevdi galiba.
Aha, ikisini de yiyor. Ee, şu an Sticks'leri yiyor.
Ha, bir bundan yiyor. Yani bir bundan yiyor sütlüden.
Bir de sütlüden. Bunların ismi ne?
Bir de bundan yiyor. Bunun ismini ah döktük.
Bunların ismi yok mu? Allah'ım.
Döktük arkadaşlar.
<laughs>
Yok vallahi işte.
O zaman sütlü mama çünkü bunlar biliyorum.
Ha, bir, bak bak bak. Diğerini yemiyor.
Allah'ım.
İstemiyor onu. Bunu istiyor bunu. Efe ile ikiniz paylaşın onu.
Bak şurada yeri varmış ya böyle ya.
Evet.
Aa bak sana yeni Sticks. Bunların ismini ben şu an yeni <laughs> öğreniyorum.
Ee,
Dikseymiş demek ki.
evet. Ben de böyle yukarıdan çekeyim, sizi de alayım.
Allah'ım Efe ne yapıyorsun ya?
Efe bütün dağıttı hepsini yere.
Bu arayı ben döktüm istemeden açtı.
Sen mi döktün orayı istemeden?
Ha.
Temizleyeceksin sonra.
<laughs> Temizlerim ablayla.
<laughs>
Bunları bak sevmedi. Bunları iki sevdi.
Acaba neresini seviyorlar?
Evet. Bir tane daha verelim mi?
Sütlüden de yedi.
Evet, sütlülerden beş tane
Verelim mi bir tane daha?
Verelim.
kalmış.
Elif aç sen onu. Bir tane, son bir tane kaldı.
İçinde bunların üç tane var arkadaşlar stickslerden. Ben garanti olsun diye iki tane aldım çünkü üç plus e, plus diyorum ya.
Evet.
Neydi onların ismi?
Üçlü.
İsveççe söylüyorum. Ha, üç artı üç eşittir altı ediyor. Ben de altı olsun diye bunlardan iki tane aldım.
Arkadaşlar ben şu an nereye gideceğim?
Evet. Nereye gideceksin?
Su içmeye.
Tamam, diğer odadan dolaş. Kapıyı kapattım şimdi. Ne oldu? Tamam.
Arkadaşlar bu,
Telefonum burada kaldı.
Tamam.
baksanıza bir.
Hı?
Şunlar kopuyormuş bak şuradaki ayrıntılardan şu şekilde.
Öyle mi? İçinden bak daha istiyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Hayır kardeşim git ya, açamadım daha.
Bak daha istiyor. Bunları beğenmedi. Bak bunu yemedi.
Ama onu çok seviyordu bunu göstermeden önce.
Kamera da burada. Merhaba der misin kameraya kedicik? Merhaba. <laughs> Eli elliyor kamerayı. Me Aa, Aa, Elif ablam verecek sana.
Çıkartamadım ya. Efe nereden geldi, nereden çıktı?
Geldim şu kapıdan.
Evet tamam.
Şuradan. Peri gitti, öldü gitti.
Taklat. Niye taklatıyor? Evet.
Ben de vereceğim.
Ama kilimin üstüne koymayın onları. Hatta el... Ha evet.
Şunlardan
Bırak bakayım Efe yere kediyi.
Diğerlerini getireyim mi?
Mamasını yesin. Kedi uyuyordu arkadaşlar. Biz onu uyandırdık.
ben uyandırdım.
Video çekelim diye ve bir yemek yedirelim diye.
Kendi uyandı tam da.
Ve sonra tekrar uykuya dalacak.
Babam bu arada babamın yüzünü
Çünkü o bebek
Bebek.
göremiyorsunuz babam.
bebek.
Yani üç, üç aylık oldu şimdi şu anda.
Bebek, bebek ama. Şimdi üç aylık, üç yaşında ama sıfır yaşında.
sıfır yaşında değil, üç yaşında da değil. üç aylık.
Aa, kaç yaşında o zaman?
İşte bir yaşında yok, yarım bile yok.
Ay sıfır.
üç aylık.
<laughs> Sıfır
<laughs>
Efe kafayı yedirecek.
aylık yani.
üç aylık, üç aylık.
Ha tamam. Şunları beğenmedi.
Onlar da yer. Koy şeyin üstüne.
Şunu.
Ben çok
Ha içine onları ayrı koy. Onlar sütlü.
Geliyorum tekrar.
Başka vermeyeceğiz çünkü üç, ben normalde günde bir tane çubuk veriyorum kediye. Bugün video için üç tane çubuk verdik.
Birazcık video, birazcık
Ben de şu yemekleri koyayım.
Karnı ağrır.
arkadaşlar
Açıyorum ya.
Evet.
birazcık şu video birazcık uzun olabilir.
Ne, ne diyorum ben ya?
Hani cat şey içmek olanlar var mı? Biz nerede yaşıyoruz baba?
İsveç'te yaşıyoruz biz. Stockholm'da.
Stockholm'da yaşıyoruz.
Evet.
Ve evimizin önü şurada zaten.
Evet. Ama ne oldu şimdi?
Aha yine.
Hala çubuk arıyor.
Çubuk arıyor bu.
Çubuk vermeyeceğiz. üç tane çubuk verdik sana.
Başka çubukumuz kalmadı. O çubukları çok...
Var var. Başka çubuklar da var da günde bir tane veriyorum ben ona. Bugün üç tane verdik.
Ay ben geri geldim.
Gel kucağıma otur.
Evet.
Ne yaptınız bakayım?
Yatırdık kediyi.
<laughs> Ay hayvanın poposu görünüyor.
Kuca- kucağında oturuyor Efe'nin. Poposunu gösteriyor bize.
Hayır ya dokunma, hayır.
<laughs>
Ya hayır.
Ve biz arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Yarın kedimizle vedalaşıyoruz. O yüzden bir tane video çekelim dedik.
Evet.
Seni özleyeceğim, ben seni özleyeceğim.
Çünkü bizim alerjimiz çıktı kediye. Biz bilmiyorduk.
Hmm.
Kediyi aldıktan sonra evet, dördümüzün de
Dördümüzün de çıktı.
Benim, benim önce, benim en son çıktı.
alerjisi çıktı.
Ben de en son doğdum ya, en son çıktı benim de.
Böyle kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor böyle ellerimize.
Bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Efe bir versene.
Sivilce gibi. Bilmiyorduk ama biz. O yüzden kediyi satmak
Ben de çıktı zaten.
Bir
zorunda kaldık.
Kediye baksanıza bana ne yaptı burama?
dakika arkadaşlar, bir şey göstereceğim.
Evet.
Işığı kapatmak zorundayım, bir şey göstereceğim.
Neden? Ha.
Oynarsa.
Arkadaşlar bakın, arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın şimdi bak.
Görüyor musunuz?
Dur Efe, kediyi tanıtıyor şu anda.
Lambayla oynuyor. <laughs> Efe diskoyu kapatma, hayvan korkuyor.
Arkadaşlar diskoyu açtım.
Disco, disco, partizani.
Versene.
Nereye götürüyorsunuz şimdi kediyi?
Işığı kapattım.
Versene, ben de ışık şey yapacağım.
Tamam.
Tırmalamasın ama sizi.
Ay yan Allah.
Tırmalayabilir ama.
Gidiyor benim de, ben niye yapamıyorum?
Yanmasın diye böyle kapattım. Diskodan korkuyor.
Yardım etsene, ben yapamıyorum.
Nasıl benim elimde kamera var mı ama atma şimdi hayvanı yukarı.
Efe ben yaparım, ben yaparım.
<laughs> Yapsana.
Benim boyum yetiyor.
Heh, hadi.
Kedi kavurması. <laughs> Aklıma video geldi.
Ben sana aklıma fikir geldi, parmak üstlerinde durursa.
Arkadaşlar ben bir video yapmıştım kedi kavurması diye. Bir tanesini kedi burger yaptık. Bir tanesinde de kedi kavurması.
Evet. Tamam hadi şimdi fazla hırpalamayın hayvanı. Şuraya gidin de.
Arkadaşlar bakın, hayvanı bırakacağız, kimse, kimse kucaklamasın.
Ben de açayım.
Hayvanı takip edeceğiz.
Suyun üstüne gidiyorsun.
<laughs>
Hayvanı takip edeceğiz. Bakalım nereye gidecek. Tamam baba.
Hiç, hiçbir yere gitmeyecek hayvan. Hiç kimseyi de takip etmeyeceğiz. Burada onun yatağı var gördüğünüz gibi.
Şöyle yatağa.
Şöyle.
Arkadaşlar bunun şeyini de çıkartabiliriz bakın.
Arada giriyor şöyle hani.
Üstü de açılıyor.
Ama ben üstünü çıkar açalım.
Bakın göstereceğim.
Bırak bakayım, girdi girdi. Açma kızım, açma açma.
Bakın arkadaşlar şöyle oluyor da açtığımızda.
Böyle güzel. Evet, ayrılabiliyor. Biz onu
Ama biz onu açmıyoruz. Alışsın diye böyle kapadı.
Evet. Buradaki de arabada gezdiriyoruz onu dışarıda biz.
Böyle tutuyorsunuz böyle geliyor böyle.
Ama hiç gezdirmemiş.
Evet, böyle bu şekilde
Bir kere kedi
Biz onu normal şekilde
gezdiriyoruz.
şey yaptık hatırlıyor musun baba?
çıkartıyoruz.
Hı?
Okula şey yapmıştık.
Okula götürdük, evet.
Evet. <laughs>
Maşallah gibi.
Arkadaş, arkadaşlar ne ya arkadaşlar.
Arkadaşlar diyorsun sen de.
Ee, bir de şeyler var. Böyle biz onu bir keresinde dışarıya çıkardık, çıkardık iki.
Tamam hadi hırpalamayın fazla.
İki, iki ne ya ipe bağlayıp da.
Bir kere şu camın önüne çıkardık. Ben de tutabilir miyim?
Hayır, ben tutuyorum. Uyumak istiyor çünkü burada duruyor bakın.
Konuşamayan ben. <laughs>
Kameraya bir merhaba der misin kedi? Merhaba. Hadi bir, bir
Arkadaşlar ben şu an kameradan izliyorum ne yaptığını.
el ver bakayım bana, bir pati ver.
Arkadaşlar bir sürü kişi izliyor ama beğenmiyorlar.
Evet.
Beğenin arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hani unuttu böyle şey yapmayı. Bir de yorum yapmayı unutmayın değil mi? Bir de like atmayı.
Pati, bak şimdi kameraya bir el salla bakayım. Kedi kameraya bir el salla. Bella, Bella.
Bella.
Bir el salla kameraya.
İnşallah.
El sallamayacağım ya, ben korkuyorum.
Merhaba de. Tut bakayım kamerayı. Yalama. Kamerayı yalama.
Yalan.
Ah kamera gitti.
Kameranın ışığı kapandı.
Baksanıza arkadaşlar ya şurada.
Merhaba. Efe dur elleme. Efe dur çocuk.
Çocuğum.
Merhaba kamera. Merhaba Bella.
Allah.
Merhaba arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ben konuşturayım, ben konuşturayım, ben ben.
Hah.
Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoya like atmayı unutmayın benim hatırıma. Çünkü yarın gidiyorum.
Evet, burada oynuyorum ben şimdi. Evim var.
Evet, oynuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oynuyorum.
Isırıyorum burayı.
Evet, ısırıyorum.
Arkadaşlar bekleyin.
Nedense garip şeyler gördüm.
Arkadaşlar.
Öcüler gördüm, beni yemesin diye onları şu anda öldürüyorum.
Merhaba.
Merhaba. Bu ne? Aa?
Arkadaşlar bakın bizde ne var?
Beni neyle video çekiyorsunuz?
Bizde tro tro var. İki tane var.
Şuradan bir şeyler yiyeceğim ya.
Ne yiyeceksin ya?
Orada bir sinek gördüm. Beni yiyecek diye korkuyorum da.
Isırıyor evin içini. Dur.
<laughs>
Böyle yemek ister misin?
Yok istemem.
Bunda.
Aha istemiyor da. Vazgeçtim.
Bir tane ye hadi. Ha, onu çubuk zannetti.
İstemiyorum ya.
<laughs> Ha, çubuğu ver.
Çubuğu ver bana.
Üç tane verdik bugün ona. Çok verdik.
Evet, altıncısını da vermeyeceğiz.
Evet.
Bugün de çok verdik ama değil mi?
Evet, bugün şimdi video için üç tane verdik.
Hani çok tatlı.
Evet.
Evet.
Normalde biz bir tane veriyoruz böyle.
Aynen. Ne yapalım?
Videomuzun sonuna
Videomuzu sonlandıralım mı artık? Kedimizi gördük.
Ay ya çok kısa oldu.
sonlandıralım.
Hı?
Çok kısa oldu.
on üç dakika oldu. Yeter artık o kadar. Yeter yeter.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bakın kedi de işte götürdü.
Aa oyun oynatalım dur.
Evet.
Bunun oyuncakları nerede?
Arkadaşlar.
Kendi yaptığım kutuya koydum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hı Merhaba.
Görüşürüz.
Bir dakika.
Merhaba.
Merhaba. Ben de geliyorum. Hı.
<laughs> Tamam.
Yalayacağım.
Yalama şimdi kamerayı. Kam ha, e, tırmalıyor, kamera mı çiziyor?
Ya hayvan olacağım.
Arkadaşlar çok tatlı. Yavaş yavaş gözüme alıyor benim.
Seviyor seni.
Oyuncağı nerede bunun?
Bulamadık oyuncağını. Şurada dur.
Aa buldum.
Hah.
Allah. Bu mu?
Bakın arkadaşlar.
Yok tamammış.
Evet.
Oyun.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer like atmazsanız benim yaptığım yılan sizi yiyecek.
Oo.
<laughs>
Fıs diye.
Ben kumarım sizi yiyecek.
Eee fıs diye.
Oha.
Evet. Hadi o zaman gel ayağa kalk.
Videomuzun sonuna gelelim.
Hep Elif'e ver kediyi şimdi.
Hadi.
Şimdi hoşça kal diyelim arkadaşlara. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim.
Arkadaşlar benim göz, benim bakar mısınız?
Ama görüşmeyelim.
Bana bir bakar mısınız? Bunu yapabilen tam.
Eh, ha, yap, yapma yapma şimdi yapma. Hadi bakalım o zaman.
Saçımı oynamak ister misin? El koyunca.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Oyna.
Eğer kedimizi de beğendiyseniz bir yorum, bir yorum, bir like atmayı
Like atmayı unutmayın.
Yorum yapın.
unutmayın. Hele abone olmayı da hiç unutmayın. Hadi bir dahaki videoda görüşelim.
Abone olmazsanız.
Hoşça kalın diyelim gitti.
Hoşçakalın.
Hadi hoşça kal de bakayım arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bak şimdi.
Hoşça kal de bakayım arkadaşlara.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs> Tamam, ısıracak şimdi, tırmalayacak seni.
Görüşürüz.
Tırmaladı mı?
Video bitti mi?
Tırmaladı mı?
Ay hayvan nereye kaçacak?
Video bitti mi?
Video bitmedi. Kamera arkası yapıyorum şu anda. <laughs> Bye bye.
Bye bye.